Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Sizlere plaja yakın bir konumda, harika bir lokasyonda, muhteşem genişlikte dubleks daire tanıtmaya geldik. Efendim teras alanından başlıyoruz. Genel bilgileri veriyorum. Dairemizin içine geçiyoruz. 2005 yılında yapılan havuzlu bir prodüksiyona sahip efendim. Burası tek blok halinde bir bina. A ve B diye ayırmışlar ama tek blok. Plaja 500 metre mesafede kıymetli misafirler, Amerikan Kültür Koleji'nden Altınkum'a doğru devam ettiğinizde sağ tarafta yer alıyor. 20 yaşında halen daha gençliğini korumuş harika bir gayrimenkul. Burası bizim teras alanımız değerli dostlar. 6-7 kişi rahatlıkla burayı oturup barbekü yakıp değerlendirebilirsiniz. Binamızın dış cephesinde gördüğünüz gibi BTV kaplama var. Utkucum zaten ön tarafı gösterdi. Bizim gayrimenkulümüz ön cephe. Burası yatak odasından açılan boydan bir PVC efendim. Bu tarafa doğru devam ettiğinizde de salon ve mutfak alanına geçiyoruz. Efendim önümüzde rahatlıkla 30 metrelik bir mesafe var. Burada rahat rahat oturup çay kahvenizi içebilirsiniz. Yemeğinizi yiyebilirsiniz. Evet, salon ve mutfak alandayız. Mutfak alandan başlayalım. Harika, çok tatlı bir mutfak görüyorsunuz. Siz burada iş yaparken karşısındaki yolu görüyorsunuz. Bütün güneşi de buradan içeri alıyor. Güney ve doğu cepheli, komple güneşi içeriye alan bir gayrimenkul. Ortada ada mutfağımız var. Altta depolama alanları. Burada gördüğünüz gibi bulaşık makinesi alanı yapılmış. Üçlü setinizi koyabileceğiniz alanlar, buzdolabı alanımız, yeterince de depolama alanımız mevcut. Hemen yanı başında 6 kişilik bir yemek masası görmektesiniz kıymetli misafirler. Hemen onun yan tarafında ise TV'miz var. Altta gördüğünüz gibi TV ünitemiz bulunuyor. Ahşap tarzda yine burada da raflandırmalarımız yapılmış. Efendim bu tarafa döndüğünüzde burada yine bir gümüşlüğümüz mevcut. Misafirleriniz geldiğinizde tabak çanağınızı burada rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Burada bir oturma grubu kullanılmış. Tabi siz bu evi aldığınızda harika eşyalarla burayı dizayn edebilirsiniz. Geniş kullanıma sahip bir gayrimenkul turu yapıyoruz. Evet, burada evimizin sahibi yatak odası olarak kullanıyor efendim bu odamızı.
Gördüğünüz gibi çift kişilik yatağımız var. Başlarda komodin bırakılmış. Burada raylı bir gardırop alanımız mevcut. Bu tarafta bir şifon yerimiz var. Ve buradaki PVC de terasımıza çıkan PVC. Takribi 20-22 metrekarelik bir kullanım alanı var. Burada banyo alanımızı görmektesiniz efendim. El yıkama lavabomuz var. Altta üstte depolama alanı, normal klozetimiz var. Burada ise şöyle gördüğünüz gibi duş alanımız mevcut. Hem de duş da zengin duş başlıklı bir duş olarak kullanılmış. Ortak kullanım banyomuza bakalım kıymetli misafirler. Burada bir duşakabinimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi efendim. Bu da zengin duş başlıklı. Burada bir normal klozetimiz var. Kapı arkasında lavabomuz mevcut. Havalandırmamız şöyle gördüğünüz gibi buraya ait. Burada ise bir termosifonumuz mevcut değerli dostlar. Evet, hemen buradaki odamıza gelelim. Salon gibi geniş bir yatak odası. Utkucuğum sen gelme, ben bu köşede durayım. Odamızın genişliği misafirlerimiz görsün. Efendim çok geniş gayrimenkuller isteyen misafirlerimiz için harika genişlikte bir yatak odası. Buraya var ya 4 tane 5 tane tek kişilik yatağı rahatlıkla atıp yaz tatilinde çocukları buraya dizebilirsiniz. Gördüğünüz gibi evimiz komple güneş alıyor efendim. Burada bir çift kişilik yatağımız var. Burada bir gardırobumuz mevcut. Çok geniş bir yatak odası kıymetli misafirler. Harika genişlikte. Burada bir ara hol alanımız mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi genişlik olarak 2 metre, uzunluk olarak ise 7 metrelik bir, yani 14 metrelik bir alan tekabül ediyor. Burayı da dilerseniz bir mobilyayla dolap olarak da burayı da değerlendirebilirsiniz. Çok güzel bir ikinci kat gördük. Giriş katımıza geçiyoruz. Evet dostlar, burası da bizim giriş alanımız. Şöyle gördüğünüz gibi çelik kapımız var. Karşıda komşumuz mevcut. Hemen onun sol başında portmanto var efendim. Siz dilerseniz tabii ki de daha modern bir portmanto bırakabilirsiniz. Burada köşe bir alanımız var. Burayı da değerlendirebilirsiniz efendim. Takribi 5-6 metrekarelik bir alan. Evet, yine bir geniş yatak odasıyla karşınızdayız kıymetli misafirler. Buraya da dilediğiniz gibi bir çift kişilik yatak, başlarda komodin ve gardırop bırakabilirsiniz. Utkucuğum banyomuzu çekmeni istiyorum. Giriş kattaki yatak odamızın da ebeveyn banyosu mevcut. Burada çamaşır makinesi bırakılmış duş yerine. Siz dilerseniz çamaşır makinenizi üst alıp orayı da duş olarak kullanabilirsiniz. Evet, ne yapıyoruz? Burada bir balkonumuz var. Çok tatlı bir balkon. Kıymetli misafirler, şöyle bu geldiğinizde bir 10 metrekarelik bir alana sahip bir balkon görüyorsunuz. Bu balkonumuz yan cepheye bakıyor. Sabah kalktınız, Ayşe abla, işte Fatma abla, Ahmet abi diye buradan selam verirsiniz. Bu balkon genelde çamaşırlarınız kurusun diye kullanılan bir balkon. Dilerseniz de burayı cam balkona kapatıp, ben olsam öyle yapardım. Buraya da bir yatak atardım. Misafirimi burada yatırırdım. Kıymetli misafirler, neredeyiz? Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Drone görüntülerimizde de gördüğünüz gibi Altınkum plajına 600 metre mesafede Ön cephe harika bir daire gördük. Genişliğimiz 175 metrekare, 2005 yapımı, imar affından yararlanılmış, yapı denetim izni alınmış. Bütün evraklarımız tam. Kıymetli misafirler, hiçbir eksiğimiz de yoktur efendim. Siz de bu harika gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız, Altınkum plajına yakın olmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Bu harika dairenin sahibi siz olun. Ulaş Gayrimenkul'den ben Ömer Faruk Sağlam. Bugün kamerada yine Utku vardı. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.